Photoshop'ta yazıların üzerindeki renk geçişlerinin nasıl olduğu üzerine bir çalışma yapacağız. Bunun için bir iyi geceler mesajı hazırlayalım. Bu mesajı hazırlarken yapacağımız işlemlerden uygulamayı göreceksiniz. Öncelikle File. Evet, File'dan Open, bir dosya açalım. Bir gemi resmi. Evet. Bu gemi resmimizin üzerine yazımızı yazalım. Yazımızı Type Horizontal'da yazalım. Evet. Buraya tıklıyoruz. Arial Black yirmi dokuz ve renk kırmızı uygundur. Mesajımızı yazıyoruz. Evet, mesajımızı yazdık. <clears throat> Mesajımızı yazdıktan sonra geliyoruz. Araçlar kutusunun en üzerindeki yanında artı olan yeri tıklıyoruz. Burayı tıklıyoruz çünkü hareketlerde sürekli buranın tıklı olması lazım. Yoksa yazı hareket etmez. Yazımızın üzerine geliyoruz. Evet. Yazımız büyük. Ekranından taşmış. Bunu geliyoruz. Edit. Free Transform. Evet. Bu şekilde kenarlardan tutarak küçültüyoruz ve biraz da büyütüyoruz. Ve yazıyı seçili halden çıkarıyoruz buraya tıklayarak. Evet. Şimdi tekrar yazıya tıkladığımız zaman burada bu şekilde bir işaret oluşacak. Bu işaret yazının şekillenmesini sağlar. Bakın, yazıyı tıkladığımız zaman burada, yazı burada. Tıkladığımız anda evet, getiriyoruz. Bu hale alıyor yazımız. Tekrar geliyoruz. Bir alttakine tıkladık mı bu şekli alıyor. Evet.
Bu şekil güzel. Hoşuma gitti. Bunu okey diyelim. Bu şekilde alacağım ben. Ekranda geliyoruz. C T R L tıklayıp C T R L tuşuna tıklıyoruz ekranda. Buradaki T'nin üzerine bir kere tıklayacağız. Ve tıkladığımız zaman buradaki yazının seçili hale geldiği gözüktü. Şimdi resim olan layer'imizi seçili hale getirelim. Tıklayıp. Evet. Sadece bunda tıklı şu anda. Ve gözü kapatalım. Yazı gitsin ekranda. Edit. Copy yaptık. Edit. Paste. Evet. Şimdi yeni bir layer'imiz oluştu. Üzerinde hareket edecek olan yazı layer'i bu. Bunu bir tane Create a New, yani buradan bir layer daha oluşturacağız. Evet. Layer'imiz oluştu. Bu layer'imize renk verelim. Renk olarak kırmızı uygun mu? Hayır. Ben değiştirmek istiyorum. Tıklıyoruz bir kere. Ben yeşil daha çok seviyorum. Evet, yeşil. Burayı tıkladıktan sonra OK diyoruz ve yeşil rengimizi elde etmiş olduk. Geliyoruz. Buraya bir kere tıklıyoruz. Evet. Şimdi özellikle e, geliyoruz. Burayı tıklıyoruz. Çünkü taşıma işlemlerinde sürekli buranın tıklanması gerekiyor. Yoksa taşınmaz. Evet, tıkladık burayı. Şimdi animasyonumuzu açalım. Animasyonu açmak için Windows animasyon tıkladığımız zaman evet, frame'imiz geldi. İlk frame'imiz burada. Şimdi bu frame'da bu resmi bu tarafa, bunu mouse'u tıklayıp bu şekilde de çekebiliriz. Ya da ok işaretine basarak bu şekilde çekebiliriz. İlk frame'imiz oluştu. Şimdi geliyoruz bu frame'a. Yeni bir tane daha açmak için Duplicate yapıyoruz. Evet, oldu. İkinci frame'ımız da açıldı. İkinci frame açıldıktan sonra okla yine bakın oka basarak getiriyoruz resmimizi. Ya da bu şekilde tutup sürüklersek de bu şekilde gelebilir. Evet, iki tane frame'imiz var burada. Şimdi buradaki bu işarete basıp yirmi beşmiş. Ben bunu yirmi yapacağım. yirmi tane. Yeter. OK diyoruz. Evet. Frame'larımız oluştu. Şimdi burada C T R L Alt ve G üçüne bir anda basıyoruz. Ve bakın bu frame'ımız değişti. Şimdi animasyonumuza geliyoruz ve başlata tıklıyoruz. Evet. Çok hızlı sanırım. Durduralım. İlk frame'a gelelim, tıklayalım. Shift tıklıyoruz. Ve son frame'ı gelip tıklıyoruz. En son frame'ı. Hepsi seçili hale geldi. Hepsini seçili hale getirmemizin nedeni hepsinin zamanını aynı anda değiştirebilmek. Buradan sıfır onda iki yaptığımız zaman bütün hepsindeki, pardon bunlar değişmemiş. Bunları aynı şekilde tekrar sıfır onda iki. Hepsini sıfır onda iki yapmış olduk. Evet, şimdi çalıştıralım. Evet. Çalışmamız bu kadar. Şimdi bu çalışmamızı kaydedelim. File, Save for Web. Burası GIF işaretli olmalı. Animasyonlarda özellikle GIF burada işaretli olmak zorunda. Yoksa sadece resim olarak kaydeder, hareketi sağlayamayız. Geliyoruz. Save tuşumuzu tıklıyoruz. Burada masa üzerine kaydediyoruz. OK. Evet. Çalışmamız bu. Teşekkürler.